Merhaba dostlarım, Geçme Annem sayfasına hoş geldiniz. Öncelikle bana destek olmak ve süreci takip edebilmek için dostlarım, Instagram ve TikTok üzerinden takip etmeyi, aynı zamanda YouTube üzerinden kanalıma abone olmayı unutmayın değerli dostlarım. Sonunda e, beklediğimiz duyuru geldi. iki bin yirmi üç yılı e, uzman erbaş temininin değerli dostlarım, e, sınav tarihleri açıklandı. Yani hangi gün e, spor mülakatına, aynı e, spora, fizik yeterlilik testine ve mülakat sınavına gireceğimiz tarihler belli oldu değerli dostlarım. Onu bir e, buradan sizlere duyurmuş olalım. Şimdi öncelikle e, bakın e, sınava e, değil mi? Mesela girebilmemiz için bakın yukarıda sonuç kısmında sınava girme hak kazandınız ve belli bir tarih, işte on Kasım iki bin yirmi iki tarihinde saat dokuzda işte Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi Başkanlığı'nda adresinde istenen belgelerle hazır bulununuz şeklinde e, bu yazıyı görmemiz gerekiyor. Yani ilk önce bizim bunu e, hak kazanmamız gerekiyor. Çünkü bazen kazanamayan adaylar da bana yazıyor işte hocam e, burada nasıl bir durum söz konusu diye. Bunu belirtmiş olalım değerli dostlarım. Şimdi burada bakın e, ilk önce e, bakın e, sınav iki gün olacağını belirtelim. Yani ilk gün bakın birinci gün ön sağlık ve fiziki yete-, e, fiziki yetenek değerlendirme testi dediği spor testini. Spor testini bakın hatırlıyorsanız ilk adım bu yedi bin beş yüz uzman erbaş alımı ile ilgili attığım ilk videoda var. Detaylı olarak işledik. Onun için tekrardan anlatmayacağım bu videoda. İkinci gün ise uygulama sınavı ve mülakat sınavı yapılacağını burada belirtmiş değerli dostlarım. Bir de iki numaralı madde bizim için önemli. Bakın fiziki değerlendirme testi dediğimiz spor günü, cuma günü girenler mülakat ya da uygulama sınavı fark etmez. Bu ikisine de pazartesi gününe kalacağı belirtmiş. Yani hafta sonu herhangi bir e, mülakat ve spor ya da uygulama sınavı söz konusu değil. Onu buradan sizlere hatırlatalım, söyleyelim değerli dostlarım. Yine bakın üçüncü madde de bizim için önemli. Sınava katılacak adayların kendilerine belirtilen gün ve saatte belirtilen adreste bulunmaları gerektiği burada belirtilmiş. Aksi halde e, kendilerinin sınava alınmayacağı belirtilmiş. Mesela işte bu adayda bakın on Kasım iki bin yirmi iki tarihinde saat dokuzda e, jandarmanın e, Sahil Güvenlik Akademisi'nde olması gerektiği belirtiyor. Eğer bu aday mesela ayın dokuzunda gidil-, giderse e, bu aday e, o gün mülakata alamaz, ertesi günü beklemek zorunda kalır. Bunu söylemiş olalım.
Şimdi özel hususlardan bahsedeceğiz değerli dostlarım. Bakın birinci ve ikinci e, branşta yer alan adaylar, örnek veriyorum jandarma, muhabere, sıhhiyeci, aynı zamanda at bakıcısı, bot serdümeni, uçak helikopter teknisyeni gibi adaylar sadece bakın e, ön sağlık, e, spor ve sözlü mülakata girecekler. Bakın bu adaylarda uygulama sınavı dediğimiz sınav yapılmayacak. Bu bizim için önemli değerli dostlarım. Bu adaylarda uygulama sınavı yok. Onu söyleyelim. Ancak üçüncü e, maddede yer alan işte aşçı, berber, bet, demirci, boyacı gibi gibi bakın mesleklerde yer alan adaylarda ise uygulama sınavı var. Ancak bakın ilk gün bu adaylar belirtilen saatte e, ve tarihte e, Jandarma Sahil Güvenlik Akademisi'nde mülakatlarına girecek. Yani ön sağlıkla spor orada halledecekler. İkinci gün ise bakın bu adaylar e, Jandarma Lojistik Komutanlığı Güvercinlik Ankara adresinde uygulama sınavına tabi tutulacaklardır. Yani bu adaylara bir uygulama sınavı da söz konusu. İşte aşçı örnek veriyorum. İşte büyük ihtimalle belli yemekleri yaptıracaklar. Duvarcıya du- duvar ördürecekler. Boyacıya boya yaptıracaklar gibi. Bunu da buradan bir açıklık getirmiş olalım değerli dostlarım. Şimdi adaylar sınava gelirken yanlarında hangi belgeleri getirecekler? Bunlar bizim için önemli. Bakın on, e, ön başvuru belgesinin çıktısı kare kodlu olan, e, olan belge değerli dostlarım. Zaten başvurular kısmından çıkıyor bu. Sınav çağrı duyurusu. E, sınav çağrı, çağrı duyurusu şu an ekranda gördüğünüz belge değerli dostlarım. Bunu çıkaracaksınız. İşte tarihin, saatin yazılı olduğu bu belge. Sınav ücretinin yatırdığına dair dekont e, değerli dostlarım. İşte bank, e, bankaya yatıranlar dekont, A T M'den yatıranlar da o makbuzu getirmeleri yeterli olacaktır. Fotoğraflı nüfus cüzdanı ya da e, bu yeni kimlik, çipli kimlik kartı. Nitelik belgesi askerde olup e, yedek subay, astsubay olarak askerliğini yapan, yine er erbaş olarak yapanlardan istenen belge. Birlik komutanlığından alınacak bu. E, denklik belgesi yurt dışında okuyanlardan istenen belge. Öğrenim durum belgesi, diploma E-Devlet üzerinden de kabul ediliyor değerli dostlarım. Eğer diplomasını kaybeden adaylar için bunu söylemiş olalım. iki bin yirmi yirmi bir yılına ait K P S S sınav sonuç belgesi değerli dostlarım. Terhis belgesinin aslı ya da onaylı fotokopisi. E, askerlik hizmetini yapmayanlar için muvafakatname belgesi. Bakın bu belge nereden bulurum diyen adaylar için başvuru kılavuzunun alt kısmında var.
Aile hekimi ve tek hekimden alınan durum bildirir. E, tek hekim sağlık raporu değerli dostlarım. Bu sağlık raporu hangi hekimlerden alınır? Hangi hastanelerden alınır? Nasıl alınır? Bunu ben bir videoda detay olarak anlattım. Kanalda baktığınız zaman ya da YouTube'a yazdığınız zaman e, direkt e, çıkıyor önünüze, oradan izleyebilirsiniz değerli dostlarım. Bakın on ikinci maddede fiziki yeterlilik testinde muvaffakatname belgesi e, yine sınav başvuru kılavuzunda mevcut. Onu da sizlere söylemiş olalım değerli dostlarım bir kez daha. Yine bakın on üçüncü maddede e, S G K hizmet dökümü dediğimiz E-Devlet üzerinden alınan hizmet dökümü. Yine on beşinci maddede sözleşmeli erlerden bu mülakata katılan varsa e, ilk sözleşme tarihi ve sözleşme bitiş tarihini gösterir belge. E, yine on altıncı maddeye geldiğimiz zaman da değerli dostlarım bu e, işte sıraya göre bu belgelerin sınav çağrı belgesi en üstte olacak şekilde e, o yarım kapak dosyalar var ya, pembe dosyalar, ona e, delgeçte delinmiş geçirilmiş bir şekilde olacak. Onu e, söyleyelim değerli dostlarım. Yine adayların yanlarında spor ayakkabısı, şort, eşofman, terlik, mavi tükenmez kalem getirmeleri gerektiği belirtilmiş. E, e, Jandarma e, Sahil Güvenlik Akademisi Başkanlığı tarafından söyleyelim. Şimdi burada önemli olan bir bilgilendirme kısmını da anlatalım sizlere. İlk önce değerli dostlarım bakın sözleşmeli erbaş ve erlerden ilk önce bakın kusura bakmayın değerli dostlarım. E, ilk maddeyi söyledik. üç, üç yılını doldurmadan tek taraflı sözleşmeler eğer feshettilerse e, burada adayların işlemlerinin e, bakın sonlandırılacağı belirtmiş. Yine aynı zamanda Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ve jandarmadan önceden uzman erbaş ya da subay astsubay olarak çıkarılmışsa bu adaylar ya da çıkmışsa kendi istekleriyle de e, yeniden alınmayacakları belirtilmiş. Yine bakın adayların yani sınava gelirken yanlarında elektrik ya da elektronik hiçbir malzeme getirmemeleri gerektiği belirtilmiş değerli dostlarım. Yani cep telefonu, fotoğraf makinesi gibi. Şimdi değerli dostlarım yine adayların sınavlarda başarılı olanların da süreci vatandaş nokta jandarma nokta gov nokta tr adresinde üzerinden yine bizim kanalımız üzerinden de süreci takip edebilirsiniz. Burada son olarak değerli dostlarım Jandarma Sahil Güvenlik Akademisi Başkanlığı'na bakın Ulus'tan e, Ulus İncek hattında çalışan minibüsler yani dolmuşlarla ulaşabileceğiniz, aynı zamanda değerli dostlarım Kızılay'dan da yüz doksan dört, yüz doksan iki, yüz doksan bir numaralı Ego otobüsleriyle gelebileceğiniz, yine Güvercilik Jandarma Lojistik Komutanlığı'na ulaşımda bakın Ulus, Sıhhiye, Kızılay, Aşti'den bu bu istikametlerden Sincan tarafına bakın Sincan, Fatih e, tarafına giden dolmuşlar, e, yine Ego otobüsleriyle değerli dostlarım ulaşabileceğinizi sizlere buradan duyurmuş olalım değerli dostlarım. Umarım e, açıklayıcı ve faydalı bir video olmuştur sizler için. Yine bu akşam canlı yayın yapacağım. Canlı yayında da kafanıza takılan soruları e, sorabilirsiniz değerli dostlarım. Bunu da bir kez daha buradan sizlere hatırlatmış olalım. Her şey e, buradan mülakata çağrılan adaylara ben başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Hoşça kalın.